Şarj da bitecek ha. Arkadaşlar merhaba. Şimdi gizemli uygulama diye bir uygulama vardı. Ben bunu işte gördüm. Millet bir yerlere konum atıyor şey uygulama. Burada panoramal şeyler var diye söylüyor. YouTube'daki videolarda böyle işte ne bileyim keçi kafası çıkıyordu, kanlı kedi ölüsü bir şeyler bir şeyler. Ben bunlara kurgu olduğunu inandım. Hani bir deneyelim dedik, hem de video çekelim, içerik çıksın dedik. Çok inanmayarak e, başladık açıkçası. Şimdiye kadar biz aslında bunu cuma akşamı çekecektik. Bugün günlerden çarşamba. Hani şey e, bir deneme amaçlı yapalım dedik. Yabancısı olmalıyım diye gittik. Ve gerçekten bir şeylerle karşılaştık yani. E, şimdi üçüncü konum, son konuma gidiyoruz. Yani gerçekten biraz çünkü ürpertici. Bunu bu, bu gecelik son yapacağız. E, normalde ben bu videoyu yapmayacaktım, atmayacaktım YouTube'a ama e, bunu da atacağım. Hani duruma göre rağbet görürse, hani beğenip yorum <laughs> yaparsanız e, daha detaylı şeklinde çekeriz. Yani gerçekten garip şeylerdi yani. yüzde yirmi falan var şarj. E, noktaya biraz yaklaşınca açacağım ben kamerayı. Kat yapmayacağım gene. E, kurgu denmesin diye yani çok videolara kat yapıp şey yapmak istemiyorum. Tamam, çıkartmayalım. Aç bakalım uygulamayı.
Niyetini gösteriyor.
Şey böyle işte kalpten e, niyete gireceğiz yani, anladın mı? Allah'ın izniyle. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Cin düğünü falan gelmese bari. Nereye verdi? Yolculuğa başladı.
E, ya dakikalık bir yer burası. Hiç nokta yok yani. Ben buraya gidiyorum.
Dur bakalım bir. Yolculuğa başla. Kaç kilometre veriyor? yedi dakika. Nerede burası? Burada bir yerde yani yedi dakika dediğine göre.
Şuradan gidiyorum.
Geri mi döndürecek bizi?
Abi Millet Bahçesi var ya.
He.
Yukarıda.
Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar uygulama şimdi bize bir yer verdi. Biz bunun videosunu çekeceğiz de bir deneme yapalım dedik. Ee, bakalım götürdüğü yerde ne çıkacak? Panoramal bir şey var mı? Bir bakalım. Nereye gösteriyor uygulama? Tarihi Reşadiye Baharat Çarşısı mı? Kanka burada bir bok yok. Uygulamaya geri dön. Yeni yer bul gibi bir şey var mı?
Rapor oluşturuyor.
Neresi?
Sazova'nın arkası.
Nereye?
Sazova'nın arkası.
Gidelim.
Birlik Caddesi. Özel çağdaş okullarının yanı. Burada da bir bok yok. Öleceğim şimdi.
Polis ara.
Ne oldu?
Ne oldu? Gördün mü? Bir bok yok dedik.
Adamın sigarasını yakayım mı? Ağzında şey kaldı.
Sokağın ismi ne?
Abi motorlar duracak mı burada?
Yo yo abiye bakıyoruz da.
Sokağın ismi ne?
Kaba aç sokak.
Kabahat.
Allah bir saattir orada.
Kabahat sokak mı?
Kaba aç, kaba.
Kaba ağaç.
Burak abi. Bir dakika.
Arama polis polis arama.
Arama. Konuşalım da. Abi iyi misin?
Dürsene bir ayağını.
İyi misin abi? Abi.
Ambulans falan gelsin ya.
Abi iyi misin?
İyi misin?
He?
Abi.
İyi misin? Ambulans çağıran mı?
Yok yok iyi.
Bak telefonunu falan al, çalarlar bak.
Çalarlar abi bak orada.
Ev nerede senin?
Yani.
Kılıç
Ev burada durma bak, polis polis geliyor burada, sıkıntı olur.
Vallahi kalkar mısın sana sıkıntı yaratmam.
Bak telefonunu çalarlar.
Yo yo benim için sıkıntı yok dayıcım, otur istersen yatıyor burada. Benim için sıkıntı yok.
Gidebilecek misin abi eve?
Gideceğim hallederiz.
Ay boş ver.
Hadi.
Abi.
Hadi hadi sabahlar.
İyi akşamlar dayı.
Telefon, telefon cebine koy abi.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Çalarlar bak orada.
Sağ ol kardeşim.
Rica ederim abi, ne demek.
Oğlum uygulama getirdi lan biz buraya. <laughs> Çok saçma değil mi?
Evet.
Oğlum çok saçma değil mi lan?
Abi çok saçma.
Bizi buraya getirdi. Hiçbir şey yok dedik. Yani konum da orası yani. Şu Sazova'ya gidelim lütfen.
Tamam, konum bende açık.
Allah Allah. Oğlum tüylerim var ya diken diken oldu. Yani <laughs> hani o adamı normalde orada görsem sıkıntı yok olabilir de konumun getirdiği yerde adamı bulmamız çok saçma. Ya gerçekten bir tesadüf ya da hani bu uygulama cinlerin yani, tövbe yarabbi ya Resulallah. Şimdi ikinci konuma gidiyoruz. Sinyalin açık ha. Neresi diyor? Harbi mi? İçerisini mi gösteriyor acaba? Hı. Nerede şüphe? He, olabilir. Orada yol var değil mi? Çıkarız yani. Oğlum bir siyahlık. Vallahi bak psikolojimi bozdu uygulama ya. Zaten burada bir şey vardır yani, anladın mı? Oha lan, öyle konuşma. Tam uygulama oraya mı gösteriyor? Nereden? Buradan mı? He, oradan mı? Buradan mı? Yol varsa sıkıntı yok oğlum da. Harbi benim lastik zaten küp, patlatmayalım. Ulan var ya aynada yansımayı gördüm birader. Tırstım amına koyayım ya. Oğlum orada kapı yok değil mi lan?
Birader yürü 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 yürü. Burası sıkıntılı bir yer. Öyle sarhoş marhoş değil. Orada böyle kıyafet birikintisi mi vardı? Ateş külü mü vardı? Bir şey vardı. Yürü. Uygulamasının da şeyinin de. Ortada bir şey var değil mi? Şurada böyle bir karartı gibi bir şey gördüm. Tüylerim ürperdi ya. <laughs> Birader adam beni de tırsıttı ya. Şurada sağda dur da yeni bir konum isteyelim olmazsa. Gel şuraya da. Evet arkadaşlar. Son konuma geldik. Yani bir dakikalık bir mesafedeyiz şu anda. Gene boş bir arazinin etrafına getirdi bizi bu sefer. O tarafa gitmesem mi çok ya? Nereye gösteriyor? Gördüm gördüm. Motoru çevirelim de. Aynen motoru çevir, uzun uzun yak sonra gidelim amına koyayım. Neden? Bu araziyi mi gösteriyordu? Ne bileyim birader ya. Oraya da girmek istemedik arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz. Kendimizi de mahvetmenin bir anlamı yok. Orada arabalar vardı. Arabalarla e, arabalarla aramızda bir yeri gösteriyordu veya arabaların üstünü gösteriyordu yani orada tam emin değiliz. Ama konumda yani gittiğimiz yerlerde hep üçünde de bir şey çıktı. Ee, bir yerde böyle bir ateş külü gibi bir şey vardı veya elbise topluluğu gibi yani bilmiyorum, ona bakacağız. Bunda üç tane servis aracı vardı. Boş bir arazide ortamızı gösteriyordu. Hani orada da çok durmak istemedik. Oha köpeğe bak lan. Sim, simsiyah. Oğlum her şeyden ben net kapar oldum ya.